Ülkeleri tanıyalım. Meksika. Piramitlerin sırrı ve eski medeniyetlerin gizemleri sizi de cezbediyor mu? Okyanusa dalma hayalleri kuruyor musunuz? Baharatlı yiyecekler yemeyi ve salsa yapmayı seviyor musunuz? O zaman Meksika'ya gideceksiniz. Bölge batıdan Pasifik Okyanusu ve doğuda Karayip Denizi ile çevrelenmiştir. Bölgenin büyük bir bölümü Meksika dağlıklarıyla kaplıdır. Buradaki iklim çok çeşitlidir. Cordillera dağlıklarında kendinizi sıcak tutacak giyecekler almanız gerekirken, Yucatan Yarımadası'na giderken bavulunuza sahil kıyafetleri koymanız gerekebilir. Sizin bu ülkeyi tanımanızı sağlayacağız. Yola Meksika City'den başlıyoruz. Endişelenmeyin. Uçak ormandaki kaktüslerin yerine Meksika City'nin yanındaki Benito Juarez havaalanına inecek. Şehir bir karınca yuvası gibi. Megalopolis'in caddeleri araçlarla dolu. Trafikte uzun saatler geçirmeyi önlemek adına pek çok insan metroya binmeyi tercih ediyor. Meksika metrosunun ilginç özelliği turistlere yollarını bulmaları için yardımcı olmak adına fotoğraflarla dolu. Metronun bir diğer farklılığı ise ilk iki vagonun sadece kadın ve çocuklara özel olması. Bu yoğun saatlerde telaş etmeyi ve çocukların kaybolmasını engellemiş oluyor. Şehrin iş merkezi cam bir kabuğun içinde yer alan gökdelenlerden oluşuyor. Yerlilerin gururu Latin Kulesi ya da İspanyolcadaki adıyla Torre Latino Americana'dır. Zocalo Meydanı'ndaki tarihi bir katedral ve halka açık olan Ulusal Başkanlık Sarayı bulunmaktadır. Meksika City'deki en eski park olan Alameda Central yeşillikleri, çeşmeleri ve heykelleriyle bir vaha gibidir. Eğer şehrin gürültüsünden bunaldıysanız, okyanus resortlarından birini ziyaret edebilir ya da ormana piramitleri ve tarihi şehirleri görmeye gidebilirsiniz. Bir efsaneye göre yerlilerden oluşan göçebe kavimler bu güzel gölün bulunduğu vadiye gelirler ve orada acayip bir şey görüp Aztek İmparatorluğu'nun başkenti olan Tenochtitlan'ı kurmuş olurlar. Burası günümüzde Meksika City'dir. Deniz seviyesinden 2000 metre yüksekte yer almaktadır.
Kaktüs, kartal ve yılan kalıcı olarak ülke bayrağına basılmıştır. Meksika tarihinde birkaç evre bulunmaktadır. İlk çağlarda oldukça gelişmiş kültüre sahip olan yerli kabilelere ev sahipliği yapmıştır. Maya medeniyeti astronomi takvimleri ve matematik sistemleriyle bilinir. İlk çağlarda Aztekler tarafından yapılan görkemli piramitler ve el sanatları insanda hayranlık uyandırır. Her şey 15. yüzyılda denizcilerin Amerika'yı keşfetmesiyle değişmiş olur. Günümüz Meksika'sına ilk ayak basan Hernando Cortés liderliğindeki İspanyol fatihler oldu. Altın ve gümüş açısından zengin olan bölgede kalmış oldular. Bunu hemen ardından yeni bir hayata başlamak isteyen insanlar geldi. Sonunda bu bereketli topraklarda kalmaya karar verenler buradaki yerlilerle yaşamaya başladı ve bölge yaklaşık 300 yıl İspanya'nın yönetimi altında kaldı. Çeşitli olaylarla dolu bir dönemden sonra İspanya'nın etkisi altında kalan yeni bir ulus meydana geldi ve bağımsız bir ülke olan Meksika kurulmuş oldu. Resmi dilleri İspanyolcadır. Ama yerel diller hala pek çok yerli arasında kullanılmaya devam etmektedir. Yüzyıllar süresince orman ilk uygarlıkların yapılarının bazılarını emmiştir. Ama yine de bugün bile burada büyüleyici piramitleri görebilirsiniz. Bunların en ünlüleri Güneş Piramidi ve Ay Piramidi'dir. Kukulcan Tapınağı'nı ziyaret etmek de oldukça ilginçtir. Piramitler Maya kabilesi tarafından yapılan Yucatan Yarımadası'ndaki Chichen Itza şehrinin harabelerinin arasında bulunmaktadır. Ekinoks günlerinde güneş piramide yansır ve sanki piramitten aşağı inen bir yılan varmış gibi görünmesini sağlar. Burası ünlü taze su kuyularının bulunduğu yerdir. Adanın taş tabanının üzerinde binlerce mağara bulunmaktadır. Dalgıçlar buradaki keşfedilmemiş sualtı labirentlerini ve bu gizemli yerlerin güzelliğini görmeye gelirler. Bu sıcak ülkede yılın 4 mevsiminde de okyanusun tadını çıkarabilirsiniz. Cozumel adasının yanında tüplü dalgıçlar suyun altındaki mercan kayalığının dünyasını keşfedebilirler. Zararsız köpek balıklarıyla yan yana yüzmek ister miydiniz? O zaman Cancun'a gidin. Plankton yiyen bu deniz devleri insanlar için tehlikeli değillerdir. Hatta bu köpek balığını yavaşça sevebilirsiniz bile. Meksikalılar tatili ve eğlenceyi çok severler. Meksika'daki karnaval özel bir olaydır. Şehir dönüşür, akşamları küçük fenerler yanar ve insanlar kostüm giyip maske takarlar. Her yerde şarkı söyleyen müzisyenlerin seslerini duyabilirsiniz.
Burada onlara mariachi adı verilir. Meksika mutfağının Latin Amerika'nın en acı mutfağı olduğu düşünülür. Meksikalılar sadece ülkelerinde yetişen acı biberleri ya da jalapenoları yeme yarışmaları düzenlerler. Sizlere şunu hatırlatayım, burada acı dondurma bile bulabilirsiniz. Meksika diğer Orta Amerika ülkeleriyle birlikte mısır ya da darının ev sahibidir. Bu ürün bundan birkaç yüzyıl önce bile yerli kabileler tarafından iyi biliniyordu. Dağların tepelerine özel teraslara ekiliyordu. Ürün toplama işlemi de özel danslar ve şarkılar eşliğinde yapılıyordu. Yerli nüfus pazarda hediyelik eşyalar satıyor ve bu pazarlarda Meksika'da moda olan parlak pançolarla, sombrerolarla ve çeşitli yiyeceklerle büyük rengarenk bir festival gibi görünüyordu. Meksika'ya gittiğiniz anda edindiğiniz izlenim sonsuza kadar sizlerle kalacaktır. Egzotik manzara, su altı mağaraları, sıra dağları, ormanları, tropik resortları, eski medeniyetlerden kalan mimari yapıları, bütün bunlar sizin tekrar tekrar buraya gelmenize sebep olacaktır. Şimdi sizlere veda ediyoruz ama çok yakında yeni bir bölüm ve başka bir ülkeyle karşınızda olacağız. Bu arada kim vardı? Yakında görüşürüz.